İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan sosyete diye etiketim Tastıraştan her şeyi sil baştan Vazgeç bu inattan eskiden silahtan Rahatsızdım artık rahatsızdım patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini gülümsediğini Görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha Papatya'yı yere kopatmam Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Aramızda dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Birazcık vuruldum bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbis bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttum Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum Kalmadı yürüyecek halim Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Şöyle duruldum Bu şehirde çok silah patladı ama Bir teksinin senin gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere Bugün güvercinler uçurttu